Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. <clears throat> Şimdi bugün ne yapacağız? Bir önceki derste aslında continuous sistemlerde, yani sürekli sistemlerde aslında kütle yay damper sisteminin nasıl gerçekleştirildiğini, Jacobian'ın nasıl çıkarıldığını, nonlinear yani lineer olmayan kontrolcü ile lineer kontrolcünün performanslarını da aslında detaylı bir şekilde tartışmıştık. <clears throat> Şimdi <clears throat> bizim asıl konumuz ne? Jacobian çıkarmak aslında, değil mi? Ancak biz bunun ne yaptık hep? Continuous formda aslında bir Taylor Expansion yaptık burada. Yani aslında biz Taylor açılımını ne yaptık? Sürekli formda hep uyguladık. Peki biz bunu gerçekten ne yapabiliriz? Ayrık formda nasıl uygularız? Bunun örneğini nasıl gerçekleştiririz? Bunun kontrolcüsünü nasıl tasarlarız aslında? Şimdi gideceğiz aslında ona bakacağız ve ona eğileceğiz. <clears throat> O yüzden bakın ilk ne yapmam gerekiyor benim? Gidip discrete bir tane model oluşturmam gerekiyor. Ne için? MCK sistem için. Ama bunu neyde yapacağım ben? Bana verilen bu nonlinear sistem üzerinden aslında yapacağım. <clears throat> O yüzden bakın bizim sistemimiz neydi? Şöyle yazayım. The proposed system diyeyim. Is. Şöyle bir sistemimiz vardı. Bir kuvvet değerimiz vardı. Bir kütleye uygulanıyordu. Mx dot dot'la aslında biz ne yapıyorduk? Buna bir ivme kazandırıyorduk. Aynı şekilde CF ve KF diye iki tane değerimiz vardı. <clears throat> Bunlardan birisi aslında CF değerimiz neydi? Damper etkisiyle aslında bizim kayıp enerjimizi modelliyordu. KF de bu sistemin içindeki o yay, yani aslında sisteme depolanan enerjiyi aslında bize söylüyordu. <clears throat> Aynı şekilde bakın bu ifadenin içerisinde biz ne diyorduk? With diyordum ben. Hep x dot dot eşittir 1 bölü m şöyle f eksi CF eksi KF değerini koyduğumda aslında ikinci derece bir sistem formunda x dot dot benim içimde elimde olduğu için aslında bu sisteme ne yapabiliyordum artık? Hem lineerleştirme yapabiliyordum hem sürekli formdan ayrık forma, yani aslında continuous'tan discrete'e aslında bu sistemi çevirebiliyordum. <clears throat> O yüzden bakın bunun aslında expansion formunda biz ne elde ediyorduk? Burada modelimde küçük bir değişiklik yaptım. Katsayılar aslında basitleşsin diye f çarpı bir 1 bölü m'imiz var burada. Eksi c0 parantez içerisinde burada e üzeri x dot eksi e üzeri eksi x dot bölü e üzeri x dot artı e üzeri eksi x dot şöyle çarpı bir 1 bölü m'imiz vardı burada. Aynı şekilde bakın arkadaşlar eksi bir a katsayımızla birlikte 1 eksi eksponansiyel eksi x çarpı 1 bölü m değerimiz bizim sistemde vardı. Bakın burası bizim için neydi? <clears throat> Şu kısım CF, bu kısım ise KF simgeliyordu.
Buradaki katsayı değerlerinde dikkat edin bakın. Bir önceki derste ben bu x dot'ların başına da aslında bir katsayı atamıştım ama burada yapmayacağım. Bunları birebir aynı şekilde bırakacağım. Bunu da neden yapıyorum aslında arkadaşlar? Modelim daha basit olsun diye. Çünkü biz bunun Taylor'ını aldığımızda A'sı, B'si, C'si aslında ne yapacak aslında? Türevden dolayı hep katsayı şeklinde sistemin içine gelecekti. O yüzden ben bunu basitleştirdim ve bu x dot'ların şuradaki eksi x'in başına herhangi bir model, herhangi bir fonksiyon koymadım arkadaşlar burada. Önceki modelimden bu farklı mı? Farklı ama sadece bakın şu formda şunlar. X dot'ın başında bir şey yok, x'in başında bir şey yok. Ya bununla da aslında sistemi basitleştirdim. Çünkü ayrık forma aldığımda göreceksiniz ki bunlar zaten işlemlerin hepsini kompleks aslında şeyde zorlaştıracak, karmaşıklaştıracak. <clears throat> Kompleks bir hale getirecek aslında bizim için. Şimdi bakın biz bu sistemi şöyle şöyle alayım. İki şekilde modelleyebiliriz. Neydi? Discrete time'da değil mi? Ne yapabiliriz? Birincisi normal ya da standart formumuzu biz burada kullanabiliriz. Bu form ne? <clears throat> Biz burada gideriz bir x için bir de v için, yani hız için parametre yazabiliriz. Ya da bakın burada biz ne yapabiliriz? State space çıkarabiliriz arkadaşlar. Yani durum uzay modelinde aslında biz bu sistemin içine ekleyebiliriz. O yüzden bakın ben bunu ayrıklaştırmak istediğimde ilk gideceğim, ne yapacağım? Şöyle bir başlık atayım buraya. <clears throat> Standart form diyorum. Şöyle bir 1 yazıyorum. Standart form yazıyorum buraya. Şöyle. Şöyle. Şundan tam emin değilim ama hatırlayamıyorum şu anda. Önemi de yok gerçi. <clears throat> Şimdi biz ne yapabiliriz burada? Bizim sistemimizin denklemi neydi? Şöyle bir x dot dot. Başında ne vardı? Bir 1 bölü m vardı. Şöyle bir f vardı. Şöyle bir cf değeri, bir de bir kf değerimiz aslında bizim sistemimizde vardı arkadaşlar. Şimdi hatırlatmak adına sadece şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim herhangi bir sistemde verildiğinde, yani aslında bize bir sistem formu aslında tanımlandığında ben burada ne diyebilirim? Benim bir x dot'ımı, şöyle bir x dot'ımı ben ne olarak açımlayabilirim? Bir x k artı 1 eksi x k eksi 1 bölü 2 çarpı dt olarak açımlayabilirim. Bunu ben nereden biliyorum ben? Aslında merkezi ayrıklaştırma denklemlerinden biliyorum.
Ben bunu yaptığımda aslında ne yapmış oluyorum? X dot'ı aslında ifade etmiş oluyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın benim elimde x dot dot olacağı için aslında benim bunun dinamiğini anlatmam gerektiğinde bakın bir neye ihtiyacım olacak? Bir x dot'a ihtiyacım olacak ve x dot'ın da aslında bir türev ifadesine burada ihtiyacım olacak. Yani benim bir de v dot'a ihtiyacım olacak. Çünkü v dot benim için ne? X dot dot. Aynı şekilde bakın v dot'ın burada açılımı nedir? V k artı 1 eksi v k eksi 1 bölü 2 çarpı dt'dir. Demek ki ben bu sistemde hem konumu hem hızı gerçekten parametre olarak kendime alırsam ben bu sistemi gerçekleştirebilirim. X dot dot'ı çözümleyecek şekilde. Çünkü bakın benim buradaki x dot'ımı değeri yani vk artı 1'imin değeri aslında nedir? Bu ayrıklaştırma formundan çıkar bakın arkadaşlar. Bu x dot dot'ın değeri de aslında neyi bana verir? Sistemin aslında fiziksel denklemini verir. <clears throat> O yüzden bakın benim sistem içerisinde x dot dot'ı bulabilmek için hangi parametrelere ihtiyacım var? Bir xk'ya ihtiyacım var iteratif olarak. Bir de vk değerine bu sistemde ihtiyacım olacak arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın ilk olarak ne yapayım? Şöyle bir diyeyim. Bu bir de ne yapalım? Yeşille yazalım. Farklı bir renkte olsun. Şimdi ben gidip bu sistemde x dot'ı ben çözümlersem bakın. X dot eşittir dersem bu x dot'ın içerisindeki ifadem benim ne olacak? Yan tarafta da yazdım. Xk artı 1 eksi x k eksi 1 parantez içerisinde bölü şeklinde 2 çarpı dt ifadesidir. O zaman bakın ben buradan xk artı 1'i çekersem x k artı 1 eşittir. Ne olacak benim için? Xk eksi 1 olacak. Artı 2 çarpı dt çarpı x dot değerim olacak arkadaşlar. Şimdi bakın ben bu ifadeyi çıkarırken ne yapıyorum? X dot'ı aslında ne yaptım? Benim continuous formda verilen aslında ifademin ta kendisi oluyor. Yani aslında anlık olarak verilen bu türev değerinin kendi değeri oluyor. O yüzden bakın ben bu x dot'ın yerine artık ne yazabilirim burada biliyor musunuz? Bu x dot continuous parametresinden geldiğinde bunu da ayrıklaştırmam gerektiği için ve benim elimde v parametresi olduğu için yani hız parametresi olduğu için burada x k artı 1 eşittir x k eksi 1 artı 2 çarpı dt çarpı parantez içerisinde v k eksi 1 ifadesini de ben buraya koyabilirim. Çünkü anlık olan gelen bütün değerlerde hız parametresini de ben zaten burada v'nin türevini alıp x dot dot'ı türettiğim için burada da kullanabiliyorum arkadaşlar. Çünkü bunun değerini biliyorum. Yani buradaki bu x dot continuous olmasına rağmen ben bunu ayrıklaştırdığımda artık ne yapabiliyorum? V'yi de bir parametre olarak tanımladığım için vk eksi 1 şeklinde buraya yazabiliyorum.
Şimdi bu bizim ilk durumumuz, ilk state'imiz. Şimdi ikinci state'e geleyim. <clears throat> Bakın. Bizim denklemimizin içerisinde ne vardı? Şöyle 2 yazayım buraya. 2 yazayım. Bunu da yeşille devam edeyim. <clears throat> Şimdi benim x dot dot'ım neydi? Benim x dot dot'ım v k eksi 1 eksi k artı 1 eksi v k eksi 1 bölü 2 çarpı dt değerimde. Eğer ben bu vk artı 1'i burada continuous formdan çekmek istersem bakın ne yaparım? V k eksi 1 yazarım buraya. Artı bunun yanında ne olur? 2 çarpı dt değerim olur. Ve x dot dot değerim burada olur. Şimdi bakın bu x dot dot benim continuous'ta verilen formum. Yani ben artık şunu yazabilirim buraya. V k artı 1 eşittir V k eksi 1 artı 2 çarpı dt f bölü, bakın buraya ne yazacağım ben? X dot dot yazacağım değil mi? F bölü m eksi cf bölü m eksi kf bölü m ifadesini artık buraya koyabilirim. Şimdi bakın buradaki ifade continuous denklemi olmasına rağmen ben bunu zaten merkezi aslında burada bu merkezi aslında denkleme göre çıkardığımda <clears throat> yani bu ayrık denklem formuna getirdiğimde ben bunların içine sadece k parametrelerini yazdığımda zaten çalışması gerekiyor. Ben bunu ilk derslerimde zaten detaylı bir şekilde anlattım ama buradan yani serinin bu kısmından başlayıp izlemeye başlayacak kişiler için aslında böyle bir tekrar geçeyim. Eğer bunu anlayamıyorsanız benim ilk derslerimde bu ayrıklaştırmayı nasıl yaptığımı aslında gidin bir bakın. Şimdi bakın bu dipnotta verdikten sonra ben artık ne yazabilirim? Şu fm'in içerisinde bakın şöyle geliyorum. Önce bir benim ilk denklemimi yazıyorum buraya. 1 diyorum. Benim x k artı 1 değerim neydi? X k eksi 1 artı 2 çarpı dt çarpı bir parantez içerisinde vk eksi 1 yazıyorum. Şimdi 2'de benim yazacağım şey ne olacak arkadaşlar? V k artı 1 eşittir V k eksi 1 artı 2 çarpı dt <clears throat> şöyle büyük bir parantez formunda. Benim burada neyim vardı? Bir f k eksi 1 bölü m değerim var. Bakın burada. Aynı şekilde eksi c0 parantez içerisinde bakın f k eksi 1 artık yazabiliyorum. Neden? Çünkü dt ile bunu artık çarpabiliyorum zaten burada. Continuous formdakini kullanmak zorunda değilim. Bakın denklem takımı aynı kalıyor ama dt ile çarptığım için bu k eksi 1'i ben artık buraya rahat bir şekilde yazabiliyorum.
Şimdi bakın f k eksi 1'i ben yazdıktan sonra buraya c0 çarpı, bakın burada bir bölü işareti koyuyorum şöyle, e üzeri v k eksi 1 eksi e üzeri eksi v k eksi 1, aynı şekilde e v k eksi 1 artı e üzeri v k eksi 1 şöyle çarpı 1 bölü m yazıyorum buraya. Aynı şekilde bakın buraya geliyorum, eksi a çarpı, bu da yay katsayısı içinde 1 eksi eksponansiyel ne olacak burada? Eksi x k eksi 1, artık bunu yazabilirim çünkü yukarıda state'ini döndürüyorum. Şöyle parantezi kapattım. Tabi bunun altında bir de bölü m olacak. A bölü m çarpı bu ifade olacak. Hatta onu şöyle karıştırmayalım. Şunu da silelim. Şöyle. Şu xk eksi 1'in parantezini kapattım. Şurada da kapattım. 1 bölü m yazdım. Ve büyük parantezimi de kapattım arkadaşlar. O zaman bakın benim bu verdiğim aslında MCK için, nonlinear MCK için aslında kütle yay damper sistemi için aslında ayrık formum benim neymiş? Buymuş. Şimdi ben bu ayrık formdan aslında ne yapmalıyım arkadaşlar? Benim state'lerimi ilgilendirecek şekilde aslında bir lineerleştirme işlemi yapmalıyım. Peki ben bu lineerleştirmeyi niye yapıyorum burada? Bakın dikkat edin. Şu ilk ifadenin lineerleştirilmesine gerek var mı? Yok. Çünkü x ve v değerleri zaten ikisi ayrı. Ama aşağıdaki ifadede vk-1 burada ayrı olmasına rağmen bakın eksponansiyelli terimlerin içinde ifadeler var. Bakın eksponansiyelli terimin içinde burada x var, konum var. Burada hız terimleri var ve bunlar ne? Çarpım durumunda arkadaşlar. Bu yüzden zaten bize bu sistemin denklemleri aslında kendi içerisindeki dinamiğinde sorun yaratıyor arkadaşlar. Biz VK-1'lerin hepsini lineer bir şekilde zaten toplayabilseydik bunu zaten Taylor serisine sokmak zorunda kalmazdık arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu derste ben bunu anlattım. Bir sonraki derste ne anlatacağım aslında bunu state space ile aslında biz nasıl yapabiliriz? Bunun formunu nasıl çıkarabiliriz? Ben size detaylı bir şekilde onu anlatacağım arkadaşlar.